Herkese merhabalar, ben Serap. İlk defa bu videoda karşılaşıyorsak ben bu videoda kanalda kendin yap projelerimi paylaşıyorum. Şimdi bugün size son dönemde malum Covid-19 salgını nedeniyle evde kaldığımız zamanlarda yapabileceğimiz ufak, kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği kendin yap projelerinden iki tanesini göstereceğim. Çünkü birkaç daha böyle projem var. Önce onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere ben ya da bilmediğiniz üzere ben bir sağlık personeliyim. Bir aile sağlığı merkezinde çalışıyorum. Ve şu an tüm dünyada etkisinde olan Covid-19 ile ilgili, yani koronavirüs salgını ile ilgili elimizden geleni yapıyoruz biz de. Tüm meslektaşlarımız gibi. Bu süreçte size kalan evde kalmanız. Yalnız görüyorum ki çok böyle bu sağduyu çok oluşmuş değil. Özellikle genç dışında, hani genç popülasyon dışındakilerde. Ama galiba işin ehemmiyetinin mi farkında değiller bilemiyorum. Çünkü bugün bir hafta sonu. Ben hafta içi çalıştığım için videoyu hafta sonu çekiyorum. Çünkü kendimi de, kendi ruh sağlığımı korumak için de, yani çalışma ortamdaki riskleri ve salgının ne kadar devam edeceğini, ne olacağını bilmediğim için kendi ruh sağlığımı korumak için de kendimi oyalayacak bir şeyler yapıyorum ve bunları da size de göstermek istiyorum. Bunlar böyle zaten evinizde muhtemelen olası şeyler. Olmasa da rahatlıkla internetten ulaşabileceğiniz şeyler. Yani biz sağlık personeli olarak üzerimize düşen her şeyi yerine getiriyoruz. Lütfen siz de hem bizim için hem kendiniz için lütfen evde kalın. Evde kalmak, bu süreçte evde kalmak size çok büyük bir sıkıntıya sokmayacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten çalışmak zorunda olan sağlık personelleri, özel sektör elemanları veya işte polisler, jandarma, güvenlik güçlerini düşünün ve lütfen evde kalın. Ben bu sağduyunun çok çok yerleştiğini çok düşünmüyorum. Gençlere bir şey olmaz. Yaşlılar da aman bizi zaten Allah takdir ettiyse o düşünce tarzı çok daha hakim gibi geliyor bana. Çok yanlış. Gerçekten çok yanlış. Buradaki önemli olan, evet, sonuçta bu bir pandemi, yani Dünya Sağlık Örgütü bu demiş ki bu bir salgın. İlla ki birçok kişiye ulaşacak. Ama burada önemli olan eğrinin ne kadar dik gittiği. Eğer siz eğriyi çok dik bir şekilde eğri devam ederse sağlık sektöründeki bizler bir insan olduğumuz için, belli bir yere kadar yetebileceğimiz için, hastanelerimiz, yoğun bakımlarımız belli bir yere kadar yetebileceği için işte sıkıntı orada başlayacak. Sağlık sistemi çökmeye başladığında belki evdeki bir yanığınıza, bir yaralanmanıza, bir trafik kazasına, babanızın veya annenizin veya yakınınızın veya kendinizin bir kalp krizi geçirmeniz sırasında sizle ilgilenebilecek bir sağlık kurumu veya bir sağlık personeli bulunamayacak. Sıkıntı bu. O yüzden olabildiğince yayılım hızını azaltırsak Herkese sektör, herkese hizmet verebilecek durumda olacak. Rica ediyorum, evinizde kalın. Özellikle belli bir yaş üstleri lütfen evinizde kalın. Ancak bu şekilde çünkü salgın azaltılabilecek. Bizler yeri gelip 5 yaşındaki çocuğumu 4 gündür 5-6 gündür tanıdığım birine emanet ederek, belki eşimle beraber iş yerine gitmesine izin vererek bu görevi yerine getiriyoruz. Siz de bizim için lütfen evinizde kalın. Bu konumuza dönersek çok kolay iki tane kendin yap. Herkesin ruh sağlığı için bir şeylerle uğraşması gerekiyor. Bu dönemde çünkü alışveriş yapmak da çok mantıklı gibi gelmiyor bana. Çünkü sektör nerelere gidecek, ülkemiz ne kadar bu ekonomik kriz atlanacak bilmiyorum. Bir çöp almak bile ben almıyorum. Bir çöp bile almıyorum. Almamanızı tercih ederim. Öneririm. Bilemiyoruz çünkü ne olacak. O yüzden kendi yaptıklarımızla, evimizde olan kurdelalarımızla veya illa kurdele de olmaz kumaşlarla veya zamanında böyle birkaç boncuk almışızdır. Almayın da. Kolye vardır. Mesela ben kolyemin arka ayraçlarını kullandım kolye için. Beğenmiyoruzdur ve birkaç kolye böyle bir tepsinin içine kırın. Bozun, onlardan tekrar yapın. Hem çok popüler hem de çok keyifli olacağını düşünüyorum. Hem en azından aklınız biraz oyalanacak. Herkesin yapabileceği bu iki projeyi şimdi izleyebilirsiniz isterseniz.
Şimdi ben bunun için evde bulunan bir kurdeleyi kullandım. Bu siyah böyle mat mat siyah böyle saten bir kurdelaydı. Hatta bununla bir saç tokası yapmıştım yine. Ondan kalan bir parçaydı. Ekranda görülür, şimdi göründü, <laughs> konuşamadım. Santim kestim bunları. Bence çok ideal oldu. Ne çok büyük ne çok küçük. Bundan sonra çok anlatılacak bir şey yok. Silikon tabancası kullanmak zorunda değilsiniz. Dikebilirsiniz. Hem böyle daha keyifli de olabilir hatta. Başka bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Kumaş yapıştırıcı olur. Çok amaçlı yapıştırıcı da olur. Çünkü kurdeleler sert olduğu için. Veya çok böyle kalın bir kumaştan da yapabilirsiniz. İlla kurdele olması da gerekmez. Üzerine ben inciler vardı. İncili bir ara biliyorsunuz tokalar çok modaydı. Onlardan kalanlar. Onu yapıştırdım. Evde nasıl bir boncuk varsa veya kolyenizden diğer veya küpenizden beğenmediğiniz bir küpenizden çıkan boncukları da üzerine dikebilirsiniz. Çok ince kurdelelerden de olabilir. Hani çocuğa falan yapılacaksa bu kadar büyük hazırlanmak zorunda değil. Keyifli olacağını düşünüyorum ben.
Arkasına böyle bende bir toka vardı. Şöyle bir toka da olabilir. Silikonla yapışmıyor yalnız bunlar. Ben denedim, olmuyor. O yüzden ben iğne iplikle bunu diktim. Siz de böyle yapın. Çok amaçlı yapıştırıcılarla olur mu bilmiyorum ama ben silikonla olmadı, çıkıyor. İşte hazır. Çok da keyifli oldu. Bu kolye için evdeki bu bakın renkleri soyulmuş bunların. Cam boncuk olmadığı için onların şeylerini çıkarttım. Aparatlarını. Artık onları kullanmıyordum. Boncuklarını değil, giriş bu kolye kapattığımız aparatları çıkarttım. Sonra da evde böyle benim boncuklarım vardı bu işle uğraştığım için. Siz az önceki kolyelerden de yapabilirsiniz. Yani eski bir kolyeyi de değerlendirebilirsiniz. Bir iğne ve bir iplik. İpliğin ucunu iyice düğümlüyorum burada. Daha sonra ben maviden yapacağım için mavi boncuktan alıyorum. Toplamda bu kadar boncuğu 4 liraya almışım. Üzerinde fiyatı yazıyor. Bir tane boncuk geçirdikten sonra boncuğun içinden tekrar geçiyorum. Orada boncuğu düğümlüyorum. Düğüm boncuk mu ne deniyor buna? Bir tanesini geçirip üzerine tekrar geçiriyorum. Sonra 7 tane geçiriyorum. Yok pardon, 7 değil, 15. 15 tane geçiriyorum. Ve 3 tane alıp gördüğünüz gibi bir ucundan tekrar giriyorum ki orada bir halka yaratıyorum. 3 tane boncuğun içine giriyorum böyle tekrardan ve ucunda bir halka oluyor şöyle. Şimdi 15 tane boncuğu geçiriyorum burada. 15 taneden sonra 3 tane beyaz. Bu papatyanın başı oluyor. Bir tane de papatyanın ortasına ne renk istiyorsunuz? Ben de gri olduğu için gri yaptım. Daha sonra o ilk geçirdikten sonra ilk 3 beyaz boncuğun içinden tekrar geçiriyorum. Bakın iğneyi. Ve en son geçirdiğim papatyanın ortası olan gri boncuk hop ortaya geliyor. İşte böyle. Çok kolay aslında. 3 tane beyaz alıyorsunuz. Bir tane orta renk ne istiyorsanız onu alıyorsunuz. Tekrar ilk 3'ün beyazın içinden geçtiğinizde böyle oluyor. Sonra bir 3 daha alıyorum. Bir yarısını yaptık, diğer yarısını yapacağız ya.
Overlapçı geldi. 3 tane daha aldıktan sonra tekrar şimdi o ilk 3 beyaz boncuğun içinden geçiyorum. Daha sonra yine o 3 beyaz boncuğun içinden geçiyorum gördüğünüz gibi. Ve bütün boncuklar bir papatya oluşturuyor. Bakın geçtikten sonra hop en son 3 tane aldığımız boncuk papatyanın diğer tarafına doğru dönüyor. İşte böyle. Çok tatlı bir papatya oluyor burada. Sonra bütün papatyaların etrafından tekrar tekrar geçiyorum ki sağlam olsun diye iple. Ta tekrar en başa dönene kadar. Bir tur atıyorum yine etrafından. İşte böyle. Yakından göstereceğim size. İşte oldu. Sonra tekrar öyle yapıyorum. 15 tane mavi boncuk alıyorum. Aralardaki boncuğu 3 tane beyaz ve bir tane de ortada hangi renk istiyorsam. İlk 3 beyazın içinden tekrar geçip papatyanın orta boncuğunu ortaya getiriyorum. Tekrar bir 3 boncuk alıp tekrar 3 baştan geçiriyorum. Bu arada Egemen'in sesi bu. Onsuz çekemediğim için bence alışmalıyız birbirimize. İşte bu kadar. En sonunda da birkaç boncuk böyle diziyorum. Takma aparatının yerine takacağım için. Dizdikten sonra bu diğer kolyeden çıkarttığım takma aparatının üzerine bir 3-4 tane daha boncuk alıyorum. Burada da bunu kilitliyorum. Sonra 3-4 tane boncuk dizdikten sonra o boncukların içinden geçiyorum. Hop, orada bir halka oluştu yine. En başta yaptığım şeyi tekrar yapıyorum. Birkaç boncuk alıp ilk geçirdiğiniz boncuğun içinden geçerseniz halkaya dönüşüyor boncuklar. Sonra yine bunu sıkıca buradan sabitliyorum. Sabitlemek ne demek? Birçok kez geçiyorum. Aynı işlemleri tekrar tekrar yapıyorum. Boncuğun içinden geçiyorum, boncuğun içinden geçiyorum ki ipler sağlam olsun. Çünkü buradan bağlanacağı için kolye parçalanmasın diye. Geçiyorum da geçiyorum, geçiyorum da geçiyorum. Hep aynı şeyi yapıyorum. Farklı bir şey yaptım yok. En sonunda da kesiyorum ve burayı yakıyorum ki ip bir şey olmasın diye. Böyle gözüküyor. Yaz için çok keyifli bir fikir olacağını düşünüyorum. Umarım siz de keyifle kullanırsınız.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.